Boşandım ben. Hançer'le tekrardan nikah kıymayı düşünüyoruz.
Allah analı babalı büyütsün o zaman. Bir yastıkta kocayın.
Amin.
Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nusret parayı Cihan'dan alamayınca Cihan'la konuşmak için şirkete gitti. Ve şirketin Metin'i görünce şaşırdı. Metin Nusret'e geçmişini hatırlamadığını söyledi. Öte yanda ise Cihan Hançer'in gönderdiği mesaj sayesinde Metin'in bir yerde tutulduğundan şüpheleniyordu. Nusret, Cihan'ın şirketin hisselerini vermemek için bir plan yaptığını söylüyor. Ancak Cihan şirketi Metin'in kurduğunu ve Metin'in kendisi için doğru olan her şeyi alacağını söyledi. Lütfen Cihan'ın saf, temiz ve kırık kalbi için yorumlar kısmına bolca mavi boncuk, kırmızı kalp bırakmayı unutmayın. Cihan ve Hançer Cemil'in evine gittiler ve Hançer'le tekrardan evleneceğini Cihan dile getirdi. Oradan eve döndüler ve Cihan Metin'in geldiği için güzel bir akşam yemeği hazırladı. Metin, konutun ve şirketin tam kontrolünü ele geçirmek isteyecek. Ne yazık ki gelin ve damat için bir akşam yemeği olmayacak ve herkes üzülecek. Nusret, Metin'in geçmişte her anı hatırlayabileceğini söylüyor. Mukadder Nusret'in Metin'i öldürmesinden korkacak. Metin intikam almak isterken ne yazık ki Nusret Metin'i öldürmek ve ileri çıkabilecek sorunlardan kurtulmak isteyecek. Nusret Metin'e zarar vermemeli, ancak Metin gelişiyle Cihan'a zarar vermek istiyor. Umarız Cihan'a da Metin bir zarar veremez. Siz de benim gibi düşünüyorsanız videomuzu beğenin, sayımızı görelim. Beyza Metin'in şirketin kontrolünü ele geçirdiğini söylemesinden çok memnundu. Beyza Cihan'dan aldığı şirketin hisseleriyle Metin'le ortak olmak isteyecek. Beyza Cihan'dan böylece intikam almak için Metin'i kullanabileceğini düşünüyor. Ancak Beyza Metin'i kullanmaz. Metin Beyza'yı kullanacak. Nusret ve Mukadder'in yaptığı tüm kötülükleri o bilecek.